Hepinize selamlar dostlar. Ben Efe. Bugün sizlere C S bir altı nasıl bıçak değiştirilir, istediğiniz bıçak nasıl yüklenir oyunun içine bunu göstereceğim. Videomuza kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalımıza. Şimdi hemen videomuza geçelim. Şimdi Google'a geliyoruz arkadaşlar. C S bir nokta altı yazıyoruz ve istediğimiz bıçağı yazıyoruz. Ben mesela Butterfly Fade e, dedim. Yani Butterfly kelebek yani. Fade skinini istiyorum abi, yazdım. Başına C S bir nokta altı koydum. game banana nokta com çıkıyor arkadaşlar. E, yani Game Banana çıkmıyorsa arkadaşlar bu site başka yerden indirebilirsiniz ama eğer bu site çıkıyorsa büyük ihtimalle çıkacaktır. Eğer doğru yazdıysanız. E, burada indirin çünkü burası çok güvenli ve kaliteli bir site. Tıklıyoruz arkadaşlar. Game Banana'ya bastık. E, seri bir şekilde açılsın bakalım. <clears throat> Siz istediğiniz bıçağı ve istediğiniz bıçak skinini yazabilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış. Şimdi aşağı iniyoruz. Burada görseller falan var. Ee, bir dakika, şuradan üste çıkalım seri bir şekilde. Ee, evet, burada Manuel Download var. Tıkladık arkadaşlar Manuel Download'a. Ee, gene bir yer gelecek. Bekliyoruz. <clears throat> Evet, şu an e, bekliyoruz. Hadi abi. Aynen. Böyle bir yer daha geldi. Aşağı iniyoruz ve buradan Download'a basıyoruz. Evet, bu görmüş olduğunuz gibi indi. Böyle ufak bir dosya. İndi dosyamız arkadaşlar. Tıklıyoruz RAR'a. RAR dosyası olarak geliyor. Google Chrome artık kapatabiliriz. İşimiz kalmadı. Böyle bir yer geldi. Sizde burada bir veya iki dosya olur veya kaç tane olursa bilmiyorum. E, maksimum iki olur veya bir de arkadaşlar. Şimdi buradan C S bir altı sizden neredeyse sağ tıklıyorsunuz. Dosya konumunu aça bastık. Buradan arkadaşlar C S Strike'a basıyoruz. Buradan Models'e basıyoruz ve buradan RAR dosyamıza geliyoruz arkadaşlar ve buradan e, V Knife M D L'ye atıyoruz. Sizde bu P Knife de olabilir. Kaç tane dosya varsa M D L olan atıyoruz arkadaşlar. Evet. Böyle bir yer geliyor. Hedefteki dosyayı değiştirip basıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi yüklendi. Şimdi arkadaşlar oyuna geçelim bakalım. Bıçağımıza bakacağız arkadaşlar. Oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an oyundayız. C S bir altıdayız. Ben şu an D M'lik size göstermek için bir botlarla maç açtım. Botları kickledim. Şimdi arkadaşlar üçe basıyoruz. Sol tıka bastım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kelebeğimiz geldi. Sorunsuz bir şekilde çok güzel animasyon da var. Bakın. Cidden güzel yani, istediğiniz bıçağı, istediğiniz bıçağın skinini yükleyip, yükleyip arkadaşlar oynayabilirsiniz. Cidden sarıyor yani. Oyun böyle daha zevkli. Yani indirip arkadaşlar yükleyip kullanabilirsiniz. Cidden çok iyi.
Şöyle M P restartımızı da atalım. Dur lan, burada nasıl restart atmak? Restart mı yazacağız? Heh. Lan direkt şeye restart attı. Neyse. Yani bu şekilde arkadaşlarım, bu şekilde indirip istediğiniz e, bıçağı alabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izle-, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.